Merkeze doğru gidiyoruz. Şu an Samsun'un en eski caddelerinden bir tanesindeyim. elli altılar diye. Mekanlar var ama ben yine caddeyi göstermek istedim. Şu şekilde. Artı arka tarafta böyle. Caddede yürüyorum ve bugün son günüm. Yarın da yavaştan hazırlanıp gitme zamanı. Bundan sonraki rotam Rize. Rize'de efsane bir yerde kalıyorum. Yani kalacağım. Sürpriz olsun. Çiftlik Caddesi'ne doğru gidiyoruz şimdi. Böyle bir yer. Binalar böyle nizami ve bir örnek. Çok iyi değil mi? Trafiğe kapalı bir alan. Merak ediyorum nasıl dükkanlar var, nasıl bir ruh var. Hep beraber göreceğiz şimdi. Burası Çakma İstiklal olarak geçiyormuş. Ama ben burayı çok beğendim. Gayet güzel.
Tamam.
Böyle. Burada meşhur bir dönerci varmış. Çalıkuşu diye. Ve test edeceğiz. Mekan tıklım tıklım. Merhaba, kolay gelsin. Buyurun. Herkes harıl harıl çalışıyor. Aşağıda yer olmadığı için yukarı çıkıyoruz şimdi. Yukarısı bu şekilde. Biraz basık. Ama rahat oturabileceğimiz bir yer. O yüzden buradayız. Birazdan dönerleri ben buradan alacağım. Eli uzatacağım böyle. Diyeceğim dayı ver. Ver döneri bana. Bu arada dürüm yiyeceğiz. Dürüm çok güzelmiş. Bakalım. Deneyelim. Az önce ben bunu ısırdım aslında sizin için de. Ağzımda bir yerlerde böyle salça malça bir şeyler kalmış, sos kalmış. O yüzden o görüntüyü koymazsam diye şu an bu görüntüyü çekiyorum. Abi efsane bir lezzet. Gerçekten çok iyi. Özellikle lavaş konusunda çok güzel. Pamuk gibi bir lavaşı var. Ve ben böyle lavaşı çok severim. Normalde birçok yerde böyle bir lavaş bulamayız. O yüzden gelirseniz muhakkak buraya uğrayın ve bu dürümden yiyin. Muhtemelen ben birinciyi bitirdikten sonra ikinciyi de yiyeceğim. Zaten çekim yapacağım diye soğudu. O da ayrı bir mevzu. Ona da bir gıcık oldum ama yapacak bir şey yok yani, iş yapıyoruz burada. O yüzden çektim. Yani o kadar anlattım, yiyin. Tavsiye ediyorum. Isırık almışım gibi düşünün ve ben artık kaçayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yolunuz düşerse zıkkımlanın. Hadi bay bay. Az önce ben onu gömdüm ama dayanamadım. Hiçbir sos vesaire koymadan bir tadına bakmak istedim. Çünkü gerçek lezzeti içinde hiçbir şey yokken alırsın. Böyle bana bakıyorlar, ye beni, ye beni diye duruyorlar. Şimdi hepiniz için bunu gömüyorum. Bir şey değil mi? Gelirseniz sadece etini yiyin. İçine başka hiçbir şey koyulamıyor. Biraz daha canınızı çektireyim.
Görüşmek üzere. Ben devam ediyorum. Beni biliyorsunuz. Açken kafam da çalışmıyor. Mutluluğum da çalışmıyor. Hiçbir şeyim olmuyor yani. Böyle ruh gibi oluyorum. Şu an mükemmel, pamuk gibi, melek gibi bir insan oldum. Ve o kadar güzel yürüyorum ki böyle. Akıyorum ya. Gece de caddenin görüntüsü böyle. İnsanlar hala geziyor. Ve ben de yürümeye devam ediyorum. Bulvar A V M'ye geldik. Göstereyim sadece. Anlatmaya gerek yok bence. Çok iyi değil mi? Harbiden çok iyi ama. Fotoğraf çekmeye çalıştım da pek de beceremedim. Çünkü bunlar biraz işi bozdu. Üstteki görseli almamı engelledi. Bir de sokağın diğer tarafında bir rampa var. Oradan deneyeceğim. Eğer güzel bir kare yakalarsam Instagram'a patlatırım bu resmi. Ben sokağı çok beğendim. Yani çok böyle orijinal bir havası var yani. Hoş. Gördünüz mü? Yorum yapmıyorum. Çok oldu ama hakikaten çok fazla var. Neyse, yürüyoruz.